Teker teker hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Bugün yapacağımız çalışmaya arkadaşlar benim de ihtiyacım var. Amerika'da tax dönemi. Tax'lerle yani vergilerle uğraşırken hakikaten şöyle bir huzura, güzel enerjilere ihtiyacım var. Hep beraber inşallah bu frekansa gireceğiz diyorum. Konumuz bugün hayatımıza mucizeleri çekmek. Sık yapmadığım bir çalışma çünkü bu tarz çalışmaların önemi var. Her gün yapılması gereken çalışmalar değil. Dönem dönem gelip tekrardan kaydını tabii ki de yapabilirsiniz. Fakat alanın frekansını yükseltmek, alana huzur çekmek, alana mucize çekmek, bunlar arkadaşlar her günkü olumlamalarımıza eklenilebilir kesinlikle ama ben çok sık yapmayı doğru bulmuyorum. Haydi bakalım. Şimdi geliyorum günümüzün konusuna. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, neden bugün bu çalışmayı yapmak istedim? Onunla başlayayım. Şimdi ben de şimdi Türkiye planları yaparken gördüğüm fahiş fiyatlar ile hakikaten böyle <gasps> nefes, nefes alırken böyle nefesimi tuttuğumu fark ettim ve sürekli aklımda Türkiye geliyor doğal olarak. Ama şunu da söylemek istiyorum, burada da öyle. Hatta bizim dün mahallenin Facebook grubunda yaklaşık bir elli bin kişi falan var. Herkes bir konuşma başlattı. Bu ekonomi nereye gidiyor? Artık market alışverişi yapamıyoruz diye. Amerika için de geçerli. Tüm dünyada bir kriz var. Aa, tüm dünya insanı arkadaşlar biraz nefes almakta zorlanıyor. Bugünkü çalışmamızın amacı da her zaman söylediğim gibi eğer karanlık varsa ışık benim. Başlığı altında alanımıza nefes almak, alanımıza ışık almak, alanımıza mucizeleri çekmek. Bugünün konusu bu. Bu çalışmayı ben alana mucize çekmek meditasyonunu sık yaptırmıyorum. Ama sizler gelip ne zaman ihtiyacınız olursa o zaman bu çalışmayı yapabilirsiniz. Hatta çok bunaldığınız, böyle stres olduğunuz dönemlerden geçiyorsanız ve eğer ki bu çalışma size iyi geliyorsa o zaman gelin ara ara yapın. Bu yüzden çalışmayı çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Uzun tutmamamın sebebi daha kolay yapılması için. Hani gelin, ilerletin tam o dakikaya ve orada gözlerinizi kapatıp benimle beraber bir rahatlayın diye. Çalışmaya geçmeden size daha önce YouTube'da aslında bahsettiğim çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konu var. O da alana mucizeleri çekmek diyoruz ama çok sık gördüğüm bir hatadır bu. Kişiler alana mucizeleri çekerken ağızlarıyla söyleyip kalpleriyle tasdik etmiyorlar ya da tam tersi ağızlarıyla söyleyip kalpleriyle ay canım bu kesin olmaz enerjisini yayıyorlar. Eğer ki alanınıza bir duyguyu çekmek istiyorsanız önce o duyguyu içinizde hissetmeniz lazımdır.
Toksik olumlama denilen bir konu var ve çok sık değinilmiyor bu konuya. Bununla alakalı YouTube'da bir video çektim. Lütfen girip bakın. Burada çok kısa değineceğim. O da sevgili arkadaşlar, olumlama yapmanın da bir uslubu var. Instagram'da çok görüyorum. Hayatıma bereketi çekiyorum. Oldu oldu derseniz olacak. Bunlar bana göre bir nebze tuzak. Özür diliyorum eğer bu cümleme kızan arkadaşlarım varsa. Eğer ki siz bir şeyi ben bereket çekiyorum derken kalbinle aslında ne kadar bereketsiz olduğunu düşünüyorsan bu enerji sende ters tepecektir. Doğru olumlama yapmak ne demektir? Ağzımızdan çıkanı kalbimizin tasdiklemesi, enerji alanımızın da frekansının uyuması. Burada şöyle düşünün. Eğer iki tane frekans aralığı varsa bu sensin, bu çekmek istediğin. Eğer ki çekmek istediğinin frekansı buradaysa, sen buradaysan sen bu enerjiyi yakalayamazsın. Senin bu enerjiyle eşleşebilmen için önce bu enerjiyi frekans alanında eşleşmen gerekiyor ki bu enerjiyi yakalayabilesin. Eğer ki hayatının aşkını çekmek istiyorsun ve bu enerji burada, sen de diyorsun ki hayatımın aşkını buluyorum, oldu oldu oldu. Ama hissettiğinle alanındaki kalp kırıklıkları, alanındaki güvensizlikler, annene babana olan kızgınlıkların bir sayarım yani buradan Halep'e yol olur. Yapman gereken şey ne? Önce kendi titreşimini yükseltmek, daha sonra olması gerekeni hayatına çekmek. Bugünkü yapacağımız çalışmada da ben bu esasları tabii ki de kaleye alaraktan bir çalışma yaptıracağım. Sizlerden çalışma boyunca şuna odaklanmanızı istiyorum. Her şey mümkün. Lütfen her şeyin mümkün olduğu enerjisini hissedin. Aslında şu anda meditasyona başladık bile. Her ne kadar gözleriniz açık bir şekilde beni dinliyor olsanız da söz kullandığım kelimeler ile bir amacım var. Beni iyi dinleyin. Bu hayatta mucizeler var. Bu hayatta her gün birilerine aman tanrım gerçekten bu kadar güzel bir şey mi oldu denilen cümleler var. Evrende hiçbir şey kaybolmaz. İnsanlardan çıkan enerjiler arketipsel olarak alanımıza girebilir. Ve tam şu anda farkına varın ki bu dünyada mucizeler var. Asla olmaz denilen şeyler oluyor. Kapandı zanneden kapılar açılıyor. Evrende, dünyamızda bu frekans mevcut. Bu frekansı hep beraber yakalamak istiyorsak önce hep beraber inancımızı yeniden bir sorgulayalım, bir e, gözden geçirelim diyorum. Ve çalışmamıza şuna inanarak başlamanızı istiyorum. Dünyada mucizeler var. Belki henüz sen onu alanına çekemedin ama var orada. Bu şunun gibi. Hayatında para yok ama dünyada bir sürü para var. Sen sadece henüz onu alanına çekemedin ama bu mümkün.
Bazı insanlar var, mucize oluyor ve hayatlarının işine giriyorlar. Ve bolluk, bereket, mutluluk, her şey onları takip ediyor. Birden oluyor. Benim kendi ailemde de örnekleri var. Sizden bir dakika düşünmenizi istiyorum. Kendi ailenizde, çevrenizde sevmediğiniz biri bile olabilir ama hayatında birden wow denilen mucizeleri düşünün. Kendimden örnek vereyim. Amacımız burada beynimizde yeni bir olasılık açıyoruz. Lütfen sizler de düşünün. Ben çocukken ailemizin durumu çok kötüydü ve bir gün babam taksicilik yaparken araba sürüyor ve arabasına biri biniyor. Tam göremiyor. Sadece yüzü falan kapalı, önemli biri olduğunu düşünüyor. Arabayı sürerken bir kaza gerçekleşiyor ki kazada bir sürü insan hayatını kaybediyor. Babam çok iyi bir şoför ve arabadakinin de dahil hayatları kurtulan nadir insanlardan biri oluyor. Ve arkadaki kişi çok önemli, Türkiye'de tanınan sanatçılardan bir tanesi ve babamı işe alıyor. Ve birden böyleyken whoop, ailece buraya çıkıyorlar. Tabii içlerinde ben de dahilim. O gün arabaya binmesi, mucizeler, fakirlikten bir şeylerin yukarı çıkması, bu enerji mümkün. Benim ailemde gerçekleşti, bana da gerçekleşebilir. Senin ailende gerçekleşmedi. Bak şu anda duyuyorsun, gerçekleşen insanlar var. Her an her şey sana da olabilir. Şu anda anlaman ve bilmen gereken tek bir şey var. O da bunun mümkün olduğu. Bir kere daha düşünün. Böyle duyduğunuz mucizevi olaylar, bolluk, bereket, aşk. Mesela çok sık duyuyorum. Umuyorum ki sizler de duyuyorsunuzdur. Boşanmış, hayatın silsilelerini yemiş, tokatlarını yemiş, hastalanmış, sonra hayatının aşkıyla karşılaşmış ve hayatı yerin dibindeyken cennete taşınmış. Bu olaylar çok var arkadaşlar. Belki de zaten sen şu anda buradasın, bunu yaşadın. Dahasını çekebilirsin. Hayatınızda tabii ki olanlar ile şükür duyun ama her zaman olanın ötesine geçmenin mümkün olduğunu da unutmayın. Hazırsanız sizleri oturur pozisyona alıyorum. Gözlerinizi kapatıp kendinizi bana bırakacaksınız. Sizlerden ricam araba kullanan, herhangi bir alet kullanan ve şu anda gözlerini kapatmanın zararlı <laughs> olacağı arkadaşlarımız, biliyorum çok saçma geliyor ama bazen mesajlar geliyor, araba kullanıyorum, meditasyonunuzu yapabilir miyim? Sakın arkadaşlar, aman lütfen bu tarz şeylere girmeyin. Sadece güvenli alanınızdaysanız, evinizdeyseniz gözlerinizi kapatın. Biliyorum birçoğunuza söylemesi bile saçma geliyor ama araba kullanırken meditasyon yapmaya çalışan arkadaşlarımız varlar. Buradan bir kere daha sesleniyorum. Sakın sadece odanda, evindeysen, otobüste de olabilirsin kulaklığını takıp arabayı sürmeyen sen olmadığın sürece kendinizi bana bırakacaksınız. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Derin bir nefes alıyorsunuz göğsünüze.
Şimdi herkesten sağ elini iki göğsünün arasına hafif vuruşlar yapmasını istiyorum. Eğer ne dediğimi anlamadıysan ekrana bakabilirsin. Oturur pozisyondasın ve hafifçe göğsüne vuruşlar yapıyorsun. Ve göğsüne vuruşlar yaparken karnına nefes alıp veriyorsun. Nefesi karnına alıyorsun. Yavaş yavaş, hızlı değil. Yavaş yavaş karnına nefes alıyorsun. Yavaş yavaş veriyorsun ama göğsüne vuruşlar yapmaya devam ediyorsun. Ve siz bunu devam ettirirken sesli bir şekilde söylüyorsunuz. Alanıma huzuru davet ediyorum. Alanıma neşeyi davet ediyorum. Alanıma mutluluğu davet ediyorum. Alanıma bolluğu ve bereketi davet ediyorum. Alanıma sağlığı davet ediyorum. Alanıma evrenin tüm mucizelerini davet ediyorum. Alanıma yükselmiş üstadların ışığını davet ediyorum. Zaten alanımda olan ama bazen görmeye zorlandığım alemlerin Rabbinin nurunu alanımda yeniden hissetmeye niyet ediyorum. Vuruşlara devam ediyorsun. Sanki sen vurdukça göğsüne, göğsünde sıkışanlar çözülmeye başlıyor. Sanki göğsünde taşlar var, sen vurdukça o taşlar kum olup dökülüyorlar alanından. Sanki sen hafif vuruşlar ile göğsüne vurdukça tüm göğsün rahatlıyor. Nefesini hisset, nefesinin huzurunu hisset. Müziğin sesine ve benim sesime odaklan. Gözlerin kapalı, derin bir nefes alıyorsun. Ellerini serbest bırakıyorsun. Ellerin serbest, bedenin serbest. Şöyle omuzlarına oynat. Ayak bileklerini, el bileklerini oynat. Ve bir kere daha çok derinden bir nefes al. Çok güzel. Ve senden sanki şu anda içinde bulunduğun odada bir kelebek varmışçasına imgelemeni istiyorum. Gözün kapalı ama içinde bulunduğun mekanı biliyorsun. İçinde bulunduğun mekanda sanki bir tane kocaman bir kelebek var. Rengi önemli değil, ne hissediyorsan ve sanki o kelebek kanatlarını çırpa çırpa tüm odanın içinde dolaşıyor. Ve sanki o kelebek her kanat çırpışında kanatlarından yıldız gibi ışıklar akıyor.
Ve kelebek başının tam tepe noktasında dönmeye başlıyor. Ve yıldızlarını başına aktarıyor. Sanki senin başına yağan yıldız tozları var. Derin bir nefes alıyorsun. Ve bu kelebek seni bir deniz kenarına getiriyor. Kumsalda bir tek sen varsın, bembeyaz kumlar. Kelebek hala seninle. Güneşin doğuşunu izliyorsun. Sanki sabah erken saatleri ve kumsalda bir tek sen varsın. Kelebek ile beraber güneşin doğuşunu izliyorsun. Ve burada sadece beni duy ve hisset. Güneş her gün yeniden doğar. Hayat her gün yeniden başlar. Bitti tükendi zannettiğimiz ümitler, gecenin karanlığına kaldığını zannettiklerimiz yeniden ışığa kavuşur. Doğan güneşi hayatıma davet ediyorum. Karanlığın bittiği, güneşin hayatıma doğduğu günlere merhaba diyorum. Ve senden doğan güneşi selamlamanı istiyorum. Ve kelebek daha da büyüdü. Rengi morumsu bir maviye döndü. Mor mavi karışımı. Ve kuşlar cıvıldamaya başladı. Ve burada sesli söylüyorsun. Alanıma mucizeleri davet ediyorum. Her gün, her an, her saniye dünyada yeni güzellikler başlıyor. Ve ben bu güzelliklerin hayatımda başlamasına niyet ediyorum. Ve denizin tam ortasında yunus balıkları zıplamaya başlıyor. Derin bir nefes alıyorsun. Güneş daha da yükseldi. Yunus balıkları suda dans ederek zıplıyor. Ve kelebek daha da büyümüş bir şekilde alanında. Dünyanın bir bir rengi var ve ben dünyanın güzel renklerini alanıma çekiyorum. Ve birden alanında gökyüzünden rengarenk ışıklar yağmaya başlıyor. Yağan ışıkları hissediyorsun alanında.
Ellerini açıyorsun, yağmur damlalarını tutar gibi rengarenk yağan ışıklar. Ve her biri bedenine değdikçe hücrelerinde bir titreşme başlıyor. Ve sanki her bir hücren rengarenk ışıkla parlamaya başlıyor. Ellerinde, ayaklarında, bedeninde hisset. Yeryüzünden, kumsaldan gelen bir sıcacık sevgi enerjisi var. Ayaklarından, kuyruk sokumundan sana akıyor. Ve tam burada sesli bir şekilde söylüyorsun. Dünyanın bereketini alanıma çekiyorum. Bolluk ve bereket benim doğuştan gelen hakkımdır. Ve göklerden yağan ışıklara odaklanıyorsun. Ve sesli bir şekilde söylüyorsun. Göklerin bilgeliğini alanıma davet ediyorum. Bu benim doğuştan gelen hakkımdır. Ellerini açıyorsun, avuç içlerin tavana bakacak şekilde. Sanki ellerinle düşen ışıkları tutuyorsun. Yeryüzünden eline, gökyüzünden eline. Ve tam şu anda sağ eline avucun yere bakacak şekilde, sol elin ve avucun göğe bakacak şekilde. Sağ elinin avucuyla sanki yeryüzünden ışık, bereket çekiyorsun. Sanki Gaia'nın bereketini altın gibi eline çekiyorsun, sağ eline. Ve sol eline gökyüzünden yağan ışıkları çekiyorsun. Ve iki ışık, iki enerji tüm gövdende birleşiyor. Ellerini karnına koyuyorsun. İki elinde artık karnında. Aldığım her nefesle alanım korunuyor. Aldığım her nefes ile alanıma bolluk bereket yağıyor. Aldığım her nefesle göklerin bilgeliği alanıma akıyor.
Ve tam şu anda alanımda olan tüm nazar, büyü, kötü enerji, üzerime yağan kötü nefesler, kötü enerjiler, bakan kem gözler, dışımda bir ayna oluşuyor ve bana gelen tüm enerjiler, tüm kem gözler, kötü gözler, nazar enerjisi dışa yansıyor. Kim benim hakkımda ne düşünüyorsa Rabbim onlara dahasını versin. Eğer benim için aydınlık, güzellik isteniyorsa Rabbim o insanların kalbine aydınlık ve güzellik versin. Ellerini kalbine koyuyorsun. Rabbim yaşam yolculuğunda kalbimi saf tutmama yardımcı ol. Rabbim dünyanın kötülükleriyle savaştığı bir dönemde kalbimi saf tutmama yardımcı ol. Derin bir nefes alıyorsun ve son kez sesli bir şekilde söylüyorsun. Rabbim huzurunu, yaşamın nimetlerini alanıma her an, her saniye sevgiyle akıt. Şöyle derin bir nefes al ve nefesinin ne kadar huzur dolu olduğunu hisset. Şöyle birden ver nefesini. İçinde bulunduğun odada, mekanda şu anda ne kadar huzur dolu olduğunu fark et. Her şey olması gerektiği gibi her şey akışta. Ellerini hisset, ellerindeki o güzel gücü hisset ve ellerini kalbine koy. Ve son kez sesli bir şekilde söylüyoruz. Burada, bu mekanda ve bu zamanda. Rabbim, ben düşsem sen kaldır beni. Ben yolumdan çıksam sen yoluma geri koy beni. Dıştan zarar gelse sen benim ruhumu, içimi güçlendir. Eğer içten dışarı zarar akarsa Rabbim sen uyar beni. Derin bir nefes alıyorsun. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açıyorsunuz ve şöyle tekrardan kalbinize sağ elinizle vuruşlar yapıyorsunuz.
Hazır olduğunuzda bana geri geliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz ilginç bir enerji vardı. Çalışmayı yapan bazı arkadaşlarımızın frekansı inanılmaz düşüktü. Aa, bu çalışmayı eğer ki frekansınız düşükse, eğer ki çalışmayı yaparken böyle sıkıştığınızı hissettiyseniz bunun tek bir sebebi var. Frekansın o kadar düşmüştür ki yüksek olan enerjide bunu hissetmişsindir. Ama çoğunluğumuz çok güzel nefes aldı. Çoğunluğumuzun eline ışık yağdı. Çoğunluğumuz duasını ederken gözlerinden istemsiz yaşlar aktı. Birçoğunuzun alanı bana da çok şükür görünür oldu. Sizlere arkadaşlar tavsiyem, eğer ki iyi hissettiyseniz, rahatlama hissettiyseniz arada gelip bu çalışmayı yeniden yapmanızdır. Katıldığınız için herkese teşekkür ediyorum. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de benden kolektife hediye olsun bu çalışma. Hoşça kalın diyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.